Az sonra.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Oynar Furkan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends'da arkadaşlar Leon oynayacağız. Leon'a diyorum, Karina oynayacağız arkadaşlar. Evet, çok uzatmadan maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçımızdayız. Hoş geldiniz arkadaşlar. Maçıma, videoma öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yenilenmiş Karina oynayacağız arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi gene iki tanecik orman. Sağ ol kanka ya. Sen güzel çarp atıyorsun. Ben hiç Karina oynamadığım için. Hadi bakayım yoluna. Baya güzel olmuş ilk yeteneğe. Ben çok bayıldım açıkçası. Onu söylemek istiyorum. İlk yeteneği ve pasifi değişmiş arkadaşlar. 3 vuruşta etkileşime geçiyor arkadaşlar. Üçüncüyü vurduğunuzda patlıyor. Öncesinde de öyle oluyordu aslında da bunu sadece şekil üstüne dökmüşler. Şöyle. Herhalde bana saldı ormanı. Şöyle ben aslında büyü çıkacağım ya. Dur. Hareket. Bak. İbnelik yapıyor. Görüyor musunuz? Böyle bir şey yok. Neyse. Bilerek ölmemiştir diyelim. Bak gördünüz mü? Uyuzdu sadece orman aldım diye arkadaşlar. Böyle yapıyorum. Saldır saldır saldır, alırız. Ana ana hayır. Neyse, desteği kaldı. Öldürmüş olduk Cyclops'u. Hiç sıkıntı yok. Dünyanın en sıkıntılı adamıyla bir oyun oynuyoruz. Evet, çok güzel. Olmasaydı şaşardık zaten arkadaşlar. Her oyun oluyor. Sen kimin golünü alıyorsun lan?
Karina oynamak cidden çok zevkli olmuş ya. Ben önceden Karina oynamayı hiç sevmiyordum. Karşıma gelenler çok iyi oynasa da bile sakın bana vurma. Kanka bir git işte ya. Uf, küfür ettireceksin illa. Ne uyuz insanlar var ya. Karşı ormancı kim? Karşı ormancı yok. Senin dur bir pasifini alayım. Neyse hiç zorlamaya gerek yok. Şunu alayım, ondan sonra maviye gideyim. Alsın o ormanı salak. Cidden hareketlere falan çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Aşırı güzel açıkçası ya. Çok güzelleşmiş karın yani. Ne diyeyim. Ya git bir de ona öl kanka. Aynen. Ölün. Çok iyi olur. Kanka gider misin? Aynen kanka. Yapacak bir şey yok. Çok sıkıştırdı. Öldürdüm en azından birini. Aynen kanka. Çok iyi oynuyorsun ya. Mükemmelsin. İyi ki sana orman salmamışım. Senin beynini ben ya. Aşağıda kule de var. Çok iyi. İyi topla. Bekle. Bekliyorum. Pas. Hadi lan. Hadi lan. Yapacak bir şey yok. Kanka gelirsen öldürürüz. Gelirsen ölürüz. Bir dakika bekliyorum. Bekle kanka bir çık.
Allah! Öldüm ya. Fazla zorladım. Yapmamam gerekiyordu ama ölümsüzlüğünü alayım dedim. Kanka çık oradan işte. Kanka çık işte, niye zorluyorsun ya? Bir dakika durun. Büyüden şunu ver bana. Nerede? Ha doğru. Yeni gelen itemimiz gölge bıçaklarını alıyoruz. Aynen aynen. Satın böyle çok güzel oluyor ya. Helal olsun sizin beyninizi ben ya. Gidiyor adam daha kaplumbağa alıyor ya. Hı, oyundan ayrıl oyundan. Yapman gereken de buydu zaten. Yapmazsan adam değilsin. Yapmam gerekeni yapıyorum. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar da yani bizim takımda kusura bakmayın ama mal. Aynen öyle. Ya öyle yapman gerekiyor zaten. Yapmazsanız adam değilsiniz. Bir de sur veriyorlar. Şu karın hala çektiklerim neler ya. Ha bir de sen kal. Aferin aferin. Bir dakika. İkinci yeteneği bekliyorum. Kulemiz açık olmadığı için yapacak bir şey yok. Biraz beklesem gelir misin? Tamam, gölge bıçakları bitti, okey. Orada bir şey kıpırdandı sanki. İlk yetenek gelmese bir şey yapamam. Bekle, gittiğimi sansın. Bekledim vallahi, hiç şey etme. Çok garip bir şekil alıyor ya. Angela oraya girdi, okey.
Git buradan. Git buradan. Çok güzel şekil almıyor mu sizce de? Yalnız bu takım arkadaşlarla biraz zor ya. Yapacak bir şey var mı? Yok. Adamlar topla çık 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 alamazsın. Hasar yetmiyor ki. Bu da beni gördüğü yerde ulti atıyor manyak. Bir dakika bekleyin kankalar. Az kalsın ölüyordum. Ulti geliyor. Bir pentamız var mı? Var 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 var. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 ver pentamı ver ver. Oh. Çık ulan o benim abi. Ulan Allah belanı versin senin gibi oyuncunun. Eşek. Tam bir eşek ya. Eşek resmi koy buraya. Öf, öldün işte daha ne şey diyorsun ya. Kanka tutarsan bir şeyler yapamayız, sen öldün. Eşek ya, harbi eşek. O eşeklik bende var biraz, o yüzden kusura bakmıyorsunuz. Aynen Beatrix böyle devam et. Senin gibi oyuncular olmasa bu oyun tadı çıkar mı? Karina yenilenmiş ama bu oyuncular asla yenilenmeyecek. Hiç kendine gelmeyecek. Buna katılan birçok insan vardır. Ve ben onlardan birisiyim. Almışlardır ki bak, niye bakıyorsun?
Girmeyin işte. Eşek misiniz siz ya? Ana ne kasılmış lan bu. Karşının kasılmışına saldırdım. Bak eşek ya. Alabilir misin onu? Alırsın lan Roger. Adam mısın lan Roger? Asla lan. Oyunu kaybettik. Kaybettik, yapacak bir şey yok. Lord'a girdiler. Aynen. Aynı şekilde. Aynen. Lord'dalar. Lord'u çalmaya da gidemem. Dersem ölürüm. Ama bir deneme yapacağım. Vallahi mı kanka? Kanka can göremiyorum. Ölmüyor, ağzına sıçayım, ölmüyor ya. Lord'u da çaldım, ölmüyor, ağzına sıçayım ya. Ulan pentamı vermediler ya. Onlar tutar onu maalesef ki. Bizim el kurtumuz orman dönüyor. Ne güzel be. Obadan konu çatır çutur alır. What? Bak bak nasıl güzel ölüyor. Nasıl güzel ölüyor. Bak bak şimdi nasıl ölecek. Şuraya da Allah rızası için ben alayım. Hasar vuramıyorum sabahtan beri. Şu çarpı yolsuzluk atacağım maalesef ki. Oraya gidersek ölürüz. Ama eşeklik yapıyorsunuz. Hiçbir şey almıyorsunuz şu anda. Bir yerde bunları tek bulup öyle bir şeyler yapacağız. Aha. Eşek. Gel buraya. Gel. Gel. Tamam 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 abi, tamam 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 tamam. Oh.
Neyse en azından ölümsüzlüğünü aldık. Bu güzel bir şey. Kanka Allah rızası için sal ya. Hı, tamam sağ olasın. Kanka bekle geliyorum. Gördüm. Gördüm seni. Çıkarmasam alınacak çünkü çok kasmış. 9700 ya. Guinevere. Evet, evet. Sen bir beni takip etsene. Eşek değilsen bir şey vururuz. Kastı item ama. Uf. Ben kimlerle oyun oynuyorum ya. Bak bak eşek nasıl ulti eşeğe bak. Harbi eşek ya. Eşek fotoğrafı koysana şuraya. Harbi eşek. Helcurt'un kafasına eşek koy. Eşek çünkü. Oraya giremem ki, biriniz girip onu tanklaması lazım. Gidemem. Eskisi gibi herhalde düz vuruşlardan kaçabiliyor Karina'nın ilk yeteneği. Kankalar ona sizsen ben bir şey yapamam. Kanka ne yapıyorsun ya? <laughs> Ben nasıl tutacağım bunu? Yok kanka combo yapıyor bunlar, ölmüyor. Sizin gibi eşeklere zaten oyun vermek. Neyse. Sizin gibi eşeklere oyun vereceğim ben. Oyunu kaybederim daha iyi. Neyse arkadaşlar bir tanecik daha maç yapayım. Ondan sonra karşınıza geleceğim arkadaşlar. Dur ilk önce skoru göstereyim, ondan sonra geçelim diğer oyunumuza. Gördüğünüz gibi MVP'yi de alıyoruz 7.0'la. Yapacağım hiçbir şey yok çünkü. Eşşoğlu eşek senin. Neyse. Daha fazla küfür etmeden ben diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar diğer maçımıza da geçtik arkadaşlar. Aslında bu en azından 2-3 tane maç oldu. Umarım iyi geçer. Karşı. O bizim takım baya yani. Şunlara baksanıza. Çok güzel takım, helal. İnşallah kostümleri güzel olduğu gibi oynayışları da güzeldir. Evet arkadaşlar o baya bir maç denedim. Olmadı. Karina alacaktım, almadım diye adam AFK kaldı. Öyledir böyledir. Bir şekilde video çekmeye çalışıyoruz işte arkadaşlar. Bu da ikinci maç olarak atacağım muhtemelen size. İki maç bir videoda arkadaşlar. Sanda oynayayım dedim. Sanda yenilenen rework yiyenler arasında. Oo.
Bu arada Lunox'un yeni gelen kostümü bayağı güzel. Bilmiyorsanız da zaten nasıl biliyorsunuz bilmiyorum ama. <laughs> Aşağı gelmeyin kankalar, ben alırım. Sıkıntı yok. İlk önce karşıya bir bakalım. Karşı büyü. Büyü. Orman mı çıkmış? Bana mı öyle geldi? Biz büyü ayakkabısı çıkacağız o zaman. Hareket. Şöyle hızlıca girelim. Biz iki kişi. Sen ne yapacaksın kanka? Çok iyi. Parmak atıyordun az önce. Bütün skillini at ona. Bütün hepsini. Ultim açıldığında ikinizi de alabilirim. Gitmiş gibi yapıp beklesem ne olur? Şöyle tank avcısını çıkalım. Ben burada XP'mi alırım. Hiç sıkıntı yok. Bakın. Adamların gelmesini bekleyeceğim. Olacak, olacak. Gol kaybediyorum ama. Toplanırsanız alabiliriz kankalar. Bekle, bekle, dur. Kanka vur vur vur, canım bitiyor. Benim canım bitiyor. Kanka onu alırsınız ya. Heh, çok güzel. Oo. <laughs> İkisi de birbirine combo yapıyor. Yalnız şunu ileriye atıp arkada klon bırakmak çok güzel fikirmiş aslında. İyi bir düşünce aslında bu. Çok güzel bir şey. Ya çok iyi oynuyorsun. O Gus oynamayı ben çok istiyorum ama bir şey beceremiyorum. Oynasam da hani az çok bir combo yapabiliyorum. Bunu söyleyebilirim. Şöyle. O kesince ekstradan XP alıyor mu?
Seninle klonumu bırakıyorum. Hasar veremiyor ama. Daha hasar veremiyoruz ama. Yani parmak atmakla olmuyor kardeşim. Hadi bakayım. Evet ona ulti at ama bana atma. Alırdım da hiç uğraşamam. Şunu ittirip gitsem mi yoksa golda zorlasam mı? Toplanırsanız alırsınız. Alırız kankalar. Niye araya erittim lan onu? Çok güzel. Yani tamam. Bu arada hiç kızdım yok. Bu oyun bence çok güzel geçiyor. Şu kostüme bakın ya. Çok mükemmel. Çok mükemmel değil mi? Takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum iyi oynadıkları için. Vallahi 2-3 oyundan beri beni çok tilt ediyorlar arkadaşlar. Onların yanında da ben kötü oynuyormuş gibi <laughs> gözükebilirim. Kusura bakmasınlar, o kadar kötü oynamıyorum ama. Yani. Sence ben kulemi bırakır mıyım? Sence ben kulemi bırakır mıyım? Kardeşim ben kulemi bırakır mıyım? Bana onu söyle, ben kulemi bırakır mıyım? Tüm kaynaklarımı harcadım. Geç şuraya, sen de vur. Aha şimdi nane yemedin mi sen? Aynen. Çok iyi. Nice hocam. Benim klonu çekti Laza. Şöyle. Hasarım fazla. Çok fazla.
Vur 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 vur. Sen kaçarsın da ben kaçamam, ne olacak? Tank avcım bitti kanka. Ne oldu? Böyle doşlanır kardeşim. Hadi bakayım. Hadi bakayım, oyun başında o parmakları. Neyse onu söyleyeyim, çok ayıp olur. Kanka şunu alırsam izniniz olursa. Bu Franco çok güzel çekiyor ya. Bayılıyorum. Çok güzel oynuyor ya. Tüm Franco'lar keşke böyle olsa. Komutan bekliyoruz. Ya bu. Yani. İşte oyunun sonunda bile savaşa giriyoruz. Oh be, sonunda. Ay ters döndü. Evet arkadaşlar, sonunda son maçımızda yapmış olduk arkadaşlar. Güncelleme ile ilgili son şeyimiz oldu. Bugünlük ne diyelim? Burada noktalayalım mı arkadaşlar? Bence de bir maç daha yapmaya benim zihnim yetmez. Takım arkadaşlarım sayesinde kazandım zaten. Ben pek bir şey yapmadım. Helal olsun hepsine de. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Oynar Furkan kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunu videolarda söylemiyorum. Hiç kimse de abone olup like atmıyor. O yüzden bir like atıp abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Oynar Furkan oyununu oynadı. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hadi hadi bay bay.